Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'tayız. Minecraft'ta ne yapıyoruz? Ee, Amerikan sunucusuna girdik. Amerikan sunucusunda P V P bir oyunu var ama çok değişik bir P V P oyunu. O, onu deneyeceğiz. Ee, videoda açıkladım, anlattım nasıl oyun. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videomuza like atarsanız, aşağıdan da Discord sunucumuza gelirsek beraber oynayabiliriz. Takım kuracağım arkadaşlar bu sunucuda. Aşağıda link var, gelip oradan katılabilirsiniz. İyi seyirler. Şöyle arkadaşlar atlıyorsunuz böyle, tamam mı? Bak şimdi. Burayı yenileniyor bir süre sonra da. Bak şimdi burada kapışıyorlar. Şöyle bir dakika, hemen şu altın elmayı şöyle yapalım. Tamam. Bak gördün mü? Adam gidiyor, kimse araştırmıyor. Takım iş yapıyor. Tamam, takım. Takım olalım. Gel şunu. Lan. Lan. Heh, tamam. Bir, bir kere aldık. Bir kere aldık. Bir de buradakiler hani P V P'si nasıl diyeyim, çok aşırı iyi değil yani. Ya iyi değil dediğim de böyle kötü de değil, iyi de değil. Orta bir P V P şeyi. Hop. Şöyle. Şunu da keselim. Şöyle. Ben bir sekizciyim de. bir dokuz P V P'sini de oynayacağız. Sıkıntı yok ya. Oo, ölüyorum. Allah. Ben kalbimin farkına varmadım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey, ölünce mesela hani hop, şuna vuramadık ya. Ölünce mesela hani şunu şöyle, hani öldünüz de demir şey veriyor mesela. Demir mesela şu an netherite ya, değişiyor. Yani hep sürekli mutlusunuz. Öldünüz, biraz düşük loot veriyor öyle. Bir süre sonra full şey oluyor, hani sıfırlanıyor. Şöyle. Oo. Ha, sen kimle kapışıyorsun lan? Hemen o şuradakileri hemen öldürelim. Lan nereye? Oha, hile lan bu. Adam bana bakmadan bana vuruyor. Lan lan. Şöyle. Ama P V P'si sarıyor arkadaşlar baya. Yani dediğim gibi aşağıdan Discord'a gelirseniz beraber buraya takımca gelelim. Adamlar takımca giriyor. Hemen şunu da aldık. Şunu, aa, bu benim takım. Oğlum seninle takım değil miydik lan? Bak, ihanet etme. İhanet etme. Ha? İhanetin bedeli nedir biliyor musun sen? Biliyor musun? Ha? İhanetin bedeli ölümdür, ölüm. Hı? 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 Sen ne yapıyorsun? He? Oğlum. Bunu da öldürelim.
Oğlum. Hop ala. Canımız gitmedi lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar P V P'leri yani bazılarınki iyi de yani çoğununki normal bir P V P. <laughs> Yürü lan. Saldırmaya geliyordun. Yürü. Şunu da öldürelim. Lan kaçma lan. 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 Ya. Lan oğlum. Elma yedi. Su koyuyor. Kaçtı. Bir tek ben rushlıyorum arkadaşlar. Lan oğlum. Nereye lan nereye? Gel buraya. Ha, yürü lan. Az önceki bize ihanet eden bu. Ya. Yürü. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Nerede lan bu? Oğlum. Oğlum. Vurulmuyor. Ne oldu oğlum? He, oğlum buna niye vurulmuyor ya? Bu, bu laglı galiba. Oğlum hayırdır lan? Gördüğünüz gibi takım arkadaşlar. Bunlar takım mı yapıyor yani? Dediğim gibi. Öyle mi beklese? Şöyle yemek yiyeyim ben. Canı azaldı diye ona döndü. Ka- oğlum bunu ben öldüreceğim. Sen uza. Ne? Kilimi çaldı mı ben mi öldürdüm lan? Oo, bu da iyi okluyor. Bu çocuğu görüyorum. Bu çocuk sabahtan beri bu muydu? Bu bana dalıyor. Bu değildi ya galiba. Kilimi çalan şuydu değil mi? Oğlum sen öldün öldün. Sen nasıl benim kilimi çalarsın? Bırak benim peşime. Oğlum oha nasıl hızlı gidiyor lan bu ne? Heh, kill bana geldi güzel. Kill bana geldi aynen. Şöyle hop. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan gelin Discord'a, buraya takım olarak gelelim. Ee, bayağı takım da var. Bak şu köşelerde takımlar kapışıyor. Oralara fazla gitmiyorum çünkü üç dört kişi dalıyorlar. Bu ne yapıyor lan? A F K bu. Ya ama ölmen lazım be kardeşim. Öl artık. Bazı... Öl artık. Öl artık. Ölmen lazım.
Ya hadi daha. Ya bu beni öldürecek kim ya? Aynen. Yani böyle bir şey yok ya. Bir saattir bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle setim öldüm ya mesela. Setim böyle oldu. Yani hop havada şey kill alıyorsun yani galiba setin yükseliyor. Yani kill aldıktan sonra ölürsen setin yüksek geliyor. Killsiz ölürsen düşüyor. Öyle bir şey tam anlamadım. Bilen varsa bu şeyi oynadıysa yorumlarda yazsın. Biz de öğrenelim. Tam hakim değilim buraya. Ama güzel yani. Dur hemen. Gel lan buraya. Alo. Oğlum sen nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Oo evet evet. Evet evet. Yat aşağı. Şöyle hop hop hop. Aha bu çocuktu bu çocuk. Sürekli bana dalıyor. Gel şimdi gel gel. Çocuk takımıyla bana dalıyordu hatta. Bak takımı. Geldi arkadaşı geldi. Gördünüz mü? üç kişi takım var işte. Yani yapacak bir şey yok, adamlar takım. Yani bir kişi ne yapacak üç kişi? Ne yapıyorsun lan sen yukarıda? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bu değil miydi az önce şu? Oğlum hayırdır lan? <laughs> Ya. Ya nasıl öldüm ben? Dur şöyle. Dur. Aa kill geldi. Şöyle az önce ben bunların altını kazıyordum şöyle. Al işte. <laughs> Adam benim altımı kazdı. Az önce ben onların altını kazıyordum da o video gitti ya. Silindi. Neyse. Yenisini çekiyoruz ya işte. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Yani bu oyun hakkında bilginiz varsa yani aşağıda belirtirseniz. Hayırdır lan, hayırdır. Hayırdır. Oha oha oha, adamdaki şansa bak. Şans mı bu, ne, hile mi? Buradan lava düşecek değişik. Evet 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 evet.
Ölmen lazım. Ölmen lazım. Öl artık. Ya bırak benim peşimi ya. Ya ah be. Hadi tövbe. Gel buraya. <laughs> Öl artık. Ya oha ya. Oha ya. Seti güçlü ama da bu kadar da değil ya. Alayım lan, lavı niye koyamıyorum ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Discord'umuza gelirseniz de beraber takım kurup oynayabiliriz.